Teşekkür ederim. Şimdi hani biraz daha e, izle, dinleyicilerle bir diyalog halinde e, olacağız.
Olabilir ne diyorsunuz?
E, söz almak isteyen bir ya da iki kişiye e, söz hakkı verebiliriz. E, söz almak isteyen e, mikrofonu açabilir, katkı için veya soru için. Yakup Hasan mikrofonunu açtı. Hoş geldin, seni aramıza alalım. Önce kendini tanır, tanıtır mısın bilmeyen insanlar için?
Hoş buldum. Evet, e, benim adım, sesim geliyor mu?
Ha, geliyor, geliyor.
Tamam. E, benim adım Yakup Hasan. E, ben de Çatlıyım. E, e, normalde Karabük Üniversitesi'nden e, fizyoterapi ve rehabilitasyon e, bölümünden mezun oldum. Şu anda İstanbul'da İstanbul Üniversitesi e, yüksek lisans yapıyorum nörolojik rehabilitasyonda.
Güzel.
E, şimdi öncelikle Monsieur Adam, Monsieur Musa e, çok teşekkür ediyorum. E, çok güzel anlattınız. Ve bir tane, iki tane sorum var. Birisi Ali az önce e, Musa'ya sordu. E, ben de biraz yani o soruyu aynı, aynı soru ama biraz e, farklı sorayım e, Musa'ya. E, şimdi mesela e, ileride yani Ali Tina diye sorduğu gibi yani ilerideki siz bu birleşme yani son nokta gelebiliyor mu? Mesela şimdi bakıyoruz Afrika'da. Mesela şimdi Sudan bir ülke ama iki bölü, iki, iki ülke oldu. Yani bu yüzden şimdi sanki uzaklaştırma var. Yani Panafrikanizm değil de bu yüzden bunu ne, ne düşünüyorsunuz? Yani mesela ben şimdi Mısır'a ya da Libya ya da mesela Senegal'e falan gitmek istiyorsam hala mesela vize almam gerekiyor. Ya da Cezayir, Tunus. Bunlardan yani acaba birleşme noktası olabiliyor mu? Bu birinci sorum. İkinci sorum e, mesela Ali, Ali Adam ise e, e, çok şükür yani e, çok şükür ederim adam e, endüstriyasyon konusunu yani endüstri nasıl girişimcilik de Afrika'da nasıl oluyor? Ama bence de mesela en önemli olanlardan mesela şimdi bir ülkeye gitmek mesela gitmek isteyenler varsa mesela ben burada bir şey götürmek istiyorsam mesela endüstri ya da başka bir şey en önemlisi bu. Bir mesela elektrik olması gerekiyordu. İnternet e, e, olması gerekiyordu. E, güven yani özellikle yerde güvenli olması gerekiyordu. Bir de üçüncü şey e, vergi. Yani insanlar mesela e, ülkenin e, bir şey getirirken de vergi nasıl alacak ülkeye? Bunlardan mesela ne düşünüyorsunuz? Yani Afrika'da yeterli internet mi, yeterli elektrik mi, vergi mi e, ya da güven var mı, yok mu? Bu e, iki, e, iki sorum. Çok sağ olasınız mesela e, söz verdiğin için.
Peki, teşekkür ederiz. Şöyle yapalım. Ee, ilk adımı, e, adımı söz verelim. Sizin sorunuz biraz daha uzundu. Hani sena- sanayi anlamda biraz daha büyük projeler düşünenler için Afrika'da şu an hazır mı? Hani internet konusunda, elektrik konusunda yani ve diğer gerekli olan ana e, ihtiyaçlar konusunda bir hazırlık hazır mı Afrika, yoksa bir eksiklik var mı?
Onu soruyor. E, Musa'ya da hani biraz daha Panafrikanizmin geleceğini soruyor. Yani e, eskideki gibi ve şu an aynı mı devam ediyor mu yoksa ölmüş mü? Tam olarak nedir? Hani gerçekler ile örtüşüyor mu? Ali Adam sendeyiz. Hmm, Ali Adam gitti. Musa o zaman e, sen söz alabilirsin.
Tamam o zaman. Ee, aslında çok güzel bir e, soru. E, Yakup Başkanımıza teşekkür ediyoruz. E, Çadlı Diyas, Türkiye'deki Çadlıların e, en büyük başkanımız kendisi.
O başkan mı kendisi o da?
E, <laughs> evet.
Bütün çadırlar başkan ya, ben anlamadım.
Karabük'teki
Hepsi, hepiniz başkan mısınız?
yok o Karabük'teki en büyük e, diasporamız orada. O onların başkanı. Biz biraz e,
Maşallah aktifsiniz, gurur duyuyoruz hepinizle.
evet, biz de herkesle gurur duyuyoruz. Evet, yani bu şimdiki Panafrikanizmin e, durumundan e, bahsettiniz e, Yakup Başkan. Evet, bir anda bir e, birleşme yerine bir ayrışma oldu. Yani baktığımızda Kuzey Sahra falan e, işte orada ondan sonra e, Güney, e, Güney Sudan, Batı Sudan falan bir ayrışma oldu. Ama öbür tarafta baktığımızda yani bir ilerleme de var. Nasıl bir ilerleme var? İşte Batı Afrika Ekonomik Topluluğu'na baktığımız zaman şu an yani bir Nijer vatandaşı Muhammed kardeşimiz pasaportuyla vize almadan e, Fildişi sahiline gidebilir. İşte Gana'ya gidebilir. Benin'e gidebilir. Yani e, Mali'ye gidebilir. Yani bu da e, bir yandan bir ilerleme var. Batı Afrika e, ülkeleri şu anda aynı gümrük vergisini uyguluyorlar. Eğer yani bir e, kalemi mesela e, Nijer'e götürürken iki lira ödersen, Fildişi sahiline götürürken de iki lira ödersin. Yani bu gerçekten yani bu ayrışmadan ziyade e, daha ileri. Yani buna da bakmak gerekiyor. E, bir yazar var. Paulo Coelho'nun e, böyle güzel bir sözü var. Yani düşmanının e, başarılarından da ilham alman gerekiyor. Yani senin içindeki başarısızlardan da ilham almak gerekiyor. Evet, zamanı geldi yani olmuyor, ayrılma, ayrılma olabilir. Ayrılırsınız, böyle geri bir e, adım alırsınız ve daha güçlü bir şekilde ileriye gelirsiniz. Yani bu da e, çok önemli bir şey. Yani Sudan'ı bir tutabiliriz ama e, bize ne mali olabilir? Yani ona bakmak lazım. Bir tuttuk ama içinde yani olmuyor. Bir tutmamız için bin milyon ödüyoruz. Ama ayrı tuttuğumuz için yani hiçbir şey ödemiyoruz. Ayrı tutalım, daha sonra e, daha güzel bir strateji, daha güzel bir şekilde e, birleştirelim. Ha demiyorum ki yani bütün Afrika ülkeleri ayrılsın vesaire. Yok yani ama yani eğer illa olmuyorsa yani ayrılmada e, bir ilerleme gerçekten de. Bir de e, Panafrikanizma çok iyi gidiyor şu an.
Gerçekten de çok iyi gidiyor. E, Thomas Sankara'lar hala e, ölmemiş. E, Kwame Nkrumah'lar ölmemiş. Sizlerden görüyoruz yani Thomas Sankara'yı, e, Kwame Nkrumah'yı. Yapmamız gereken şu. Bu e, Kwame Nkrumah'ın düşünceleri o zamana uygun bir e, düşünce üretilmiş. Biz o e, Kwame Nkrumah'ın düşüncelerini alıp şimdiki e, kurallara uygun bir şekilde, şimdiki parametreyi, atmosfere yani uygun bir şekilde geliştirip uygulamamız gerekiyor. Yani şimdi yani Kwame Nkrumah gibi katı olamayız şu an. Yani artık devletler e, biraz sınırlar daha katılaşmış. Yani o e, altmışlı yıllarda sınırlar daha çok yani gevşek, daha yumuşak. Yani birleşebilirdi yani Afrika o anda. Pat diye birden birleşebilirdi. Ama artık sınırlar daha katı oldu. Yani o yeni doğmuş bir çocuk bile yok ben Senegalliyim falan, ben Çadlıyım falan diyebiliyor. Yani demek ki yani bir şey var. Yani biz bu insanların üzerinde benim Senegalliliğin üzerinden, yani benim Çadlılığım üzerinden, onun Maliliği üzerinden bir Afrika kurmamız gerekiyor. Yani çok böyle e, stratejik davranmamız gerekiyor. Yani insanları anlamamız gerekiyor. Uluslararası Afrika'nın sistemini anlamamız gerekiyor. Öyle yani.
Yani o Panafrikanizm e, kurucularının eskiden hayal ettikleri gibi işte tek Afrika, tek ülke, tek para birimi, tek e, ne bileyim aynı hepsi federasyon gibi zor farklılıklardan dolayı ama bunu avantaja çevirebiliriz diyorsunuz.
Olacak, olacak ama daha farklı bir şekilde. Evet, daha avantaja çevirebiliriz. Daha farklı bir şekilde.
Heh, okey. Ee, şimdi söz almak isteyen, e, çünkü Adem Ali göremiyorum. Söz almak isteyen ikinci kişi olarak ben e, Abdülfatih Sanogo'ya söz vermek istiyorum kendisi buradaysa. Abdülfatih, bir yerlerde görüyorum.
İyi akşamlar, sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Başkan siz de hoş geldiniz aramıza.
<laughs> Hoş buldum. Biraz geç katıldım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani böyle değerli iki sunucumuz için. Yani Ali Adam'la tanışıyoruz. Yani birçok platformda bir araya geldik. Musa İsen'le de yakında tanışma fırsatı buluruz inşallah.
İnşallah.
Yani son yakaladığım konuşmalarda çok değerli noktalara değinmiş durumundaydılar. Özellikle Musa arkadaşımızın yani Afrika'nın şu andaki gerçekleriyle modern dünyadaki gerçeklerini birbirini füzyon etme konuşması gerçekten çok önemli. Yani onun üzerine gerçekten şu andaki Afrikan e, bilim adamları bunun yoğun bir şekilde çalış, çalışması gerekiyor. Yani böyle modern Afrikanizm e, şey üzerine gerçekten çok e, odaklanması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu anda kıta bazında birçok e, alanda ilerleme söz konusu. Özellikle Afrika Birliği'nin işte e, kıtasal bölge, e, kıtasal serbest ticaret antlaşması <clears throat> e, örgütünü kurmasıyla beraber e, ve yani birçok e, ilerleme şu anda söz konusu. Geleceğin e, yüzyılı, daha doğrusu yakın gelecekte e, birçok e, dış güç Afrika üzerine e, e, Afri- yani böyle geleceğin e, Orta Doğusu Afrika e, savı şu anda her yerde dolaşıyor durumunda. Yani bu gerçekten yalan, yanlış bir e, kavram değil. Ve önemli olan e, bu zaman geldiğinde bizim e, liderlerimizin, ki zaten gelmiş durumda liderlerimizin bu e, kıtamızın ülkelerin çıkarlarına uygun bir şekilde nasıl e, pozisyon alacakları e, olacaktır. Ve bence e, çok önemli. E, fazla uzatmak istemiyorum. E, deneyecek çok nokta var tabii ki ama fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar e, söz verdiğin için çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Rica ederiz. Şimdi e, bizim teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Aramızda e, takip eden Türkler de var. Sağ olsunlar, uzun zamandır bizi takip ediyorlar. E, şunu istiyorum, e, rica ediyorum kendilerinden. Bu konuyla alakalı, Panafrikanizm ile ilgili ve Afrika'da girişimcilik ile ilgili e, genel olarak dinlediğiniz şeylerden hareketle neler söylemek istersiniz? Hani programdan önce ve şu anda neler değişti ya da daha önce bu konu üzerinde hiç araştırma yaptınız mı ya da yani neler öğrendiniz, söz almak isteyen var mı Türk arkadaşlarımız arasında? Burada İlay Özdemir görüyorum.
Evet başkanım, bizim İstanbul'dan tanıdığımız bir arkadaş var. E, Merve Tanrıverdi var. Yani Afrika'da e, Afrika'yı yakından e, takip eden bir arkadaş.
Merve. Heh.
Eğer söz almak istiyorsa onu dinlemek isteriz.
Evet, bizi duyuyor. Almak istiyorsa mikrofon açabilir. Hemen alayım aramıza.
Merhabalar.
Ee, hoş geldiniz.
Sesim geliyor değil mi?
Nasılsınız? Evet, geliyor.
Hoş buldum, iyiyim. Ee, gerçekten çok yararlı bir program oldu. Hepinize teşekkürler tekrardan. Ee, yani e, Panafrikanizm hakkında daha önceden yani bildiklerim e, var. E, yani e, Africa for Africans e, hani hareketi olarak biliyordum.
Hı hı. Evet.
E, yani şu an ne söyleyeceğimi bilemiyorum ama <laughs> biraz heyecanlandım, kusura bakmayın.
Hazırlıksız yakalandınız galiba. <laughs> Estağfurullah.
Evet, <laughs> aynen. Öyle Musa söyleyince, Musa Bey, yani söz almak istedim ama.
Hı. Tamam, teşekkür ederiz e, yine de aramıza katıldığınız için ve umarız faydalı olmuştur sizin için. Amacımız bu yani.
Evet, bizim Afrikalılar arasında söz almak isteyen son bir kişi alalım. Sonra noktalayalım, artık fazla uzadı.
Abimiz Geye de söz istemiştir, eli kaldırmış.
Ee, kim? Ad, isim neydi?
Mortala Geye.
Ha, Murtaza, evet. Murtaza alalım, bizim e, Bursa'daki topluluğumuzun başkan yardımcısı. E, önemli bir kişi, önemli bir isim bizim için.
Merhabalar.
E, hoş geldin Murtaza, nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk başkanım. Allah razı olsun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, çok şükür. Siz de e, uluslararası ilişkiler okumuş biri olarak ve şu anda yüksek lisans yapıyorsunuz yine aynı bölümde. Bu konuyla alakalı mutlaka söyleyecekleriniz vardır. Yoksa da hani katkı için veya bir teşekkür konuşmasını da alırım sizden. Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle Adam abimiz ve e, Musa abimize çok çok teşekkür ediyorum. Bilhassa Musa abimiz, çünkü konuştuğu konular üzerinde de ufak tefek araştırmalarım vardır. Ondan dolayı ne kadar derin ve net ve objektif bilgiler paylaştığının farkında vardım. Bundan dolayı teşekkür e, etmeye etmem gerektiğini hissetmiştim. Bir de zaten bu program e, Afrika Dünyası ve Kültürel Toplumumuzun tarafından düzenlendiğinden dolayı e, toplumumuza çok e, destek olduğunu düşünüyorum. Yani bu toplantı ya da bu e, e, ne diyeceğim, panel mi diyeceğim, <laughs> konferans mı diyeceğim. Yani bunun kabul etmesi,
Hı hı.
yani misafirimizin e, olmasını kabul ettiğinden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Hatta ona özel mesaj göndermiştim.
Biz teşekkür ederiz.
Yani bir uluslararası öğrencisi olarak ben şu an ders dönemdeyim. Siz e, büyük ihtimal tez dönemdesiniz.
Evet.
Bir de Afrika çalışmaları, ben sizin sosyal bilimlerinizin e, ne kadar iyi ve önemli bir e, bölüm olduğunun farkındayım. Hatta başvurmuştum ama nasibim Bursa'da Uludağ Üniversitesi devam ediyoruz. İnşallah ben numaramı gönderdim size. İnşallah e, benim gibi uluslararası ilişkiler e, üzerinde çalışan Afrikaları, Afrikalar, e, Afrika öğrenciler için bir rehber olabileceğinizi düşünüyorum.
Evet.
Gerçekten ben size dinlerken bir doktora öğrencisi ya da bir araştırma e, bir araştırmacı e, dinlediğimi hissediyorum. Gerçekten bilginiz e, sağlam, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
E, ağzınız sağlık. Başkanımızı da çok tebrik ediyoruz. Yani bu büyük programların istifade etmemizi e, vesile olmuştu. Bütün dinleyiciler, bilhassa e, Türk e, Türk arkadaşlarımızı e, çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Eyvallah, teşekkürler. Ee, Ali Adam geldi. Ha, artık e, sizden böyle son sözleri alalım. Ee, neler söylemek istersiniz?
Evet, e,
E, Ali Adem bizi duyuyor musun? Bir internet sorunu yaşıyor galiba. Musa senle başlayalım.
evet, e,
Bir teşekkür konuşması sonlandıralım artık.
tamam. E, Gaya kardeşimize de ben de teşekkür ediyorum. E, numarasını aldım. Hatta ben numaramı da e, bıraktım sohbet kısmında. Böyle arkadaşlar e, alabilir. E, iletişimde kalalım. İletişim çok önemli. Özellikle bizler buradayız, birlikteyiz. E, iletişim halinde olmalıyız. E, evet, yani ben isterim ki bu program beş saatlik olsun. Yani bizim hareketimizi bilelim.
<laughs>
Yani Panafrikanizmi bilelim. E, Afrika'da, Af- Afrika'da olup bitenleri bilelim isterim ama e, maalesef e, zamanımız e, kısıtlı. Son olarak e, söylemek istediğim şey şu. E, Cheikh Anta Diop'un dediği gibi yani e, tırnaklarınıza kadar e, bilimle e, kendinizi bilime e, yükleyin diyor. E, işte bu çok önemli. Bizim artık bu bilim devri. Yani bilimsel e, hareket etmemiz gerekiyor. Her şeyde uzman olmamız gerekiyor. Yani siyaset mi okuyorsak, siyasette yani başarılı olmamız gerekiyor. Yani siyasette önde gelen yani beş kişiden, üç kişiden biri biz olmamız gerekiyor. Yani yok arkada olacağız, yok sınıfta öyle geçmiş için geçmiş, yok yani sınıfın gerisinde kalan yok. Bu bize ihtiyaç yok yani. Bizi işte başarılı e, kişiler lazım. Bize başarılı kişiler lazım. Yani teknoloji mi okuyorsak, işte mühendislik mi okuyorsak başarılı olacağız. Yani ki Afrika'yı kalkındırabilelim. Yani başka e, ben özellikle şu ihtiyaç meselesi, yani eğitim ihtiyacı çok yanlış anlıyoruz biz. Sanki yurt dışında okuyan biriler daha e, zeki, daha şey falan ama meğerse öyle değil yani. Bilim bilimdir. Ne okuyoruz biz uluslararası ilişkilerde? İşte e, uluslararası ilişkiler dersi var. İşte e, İkinci Dünya Savaşı falan oluyor. İşte teoriler var. Bunu Çad'da olsan da okursun. Yani ne fark eder ki? Eğer sen buraya gelip okuduğun zaman döndüğünde yani başkalar bu böyle ufak tefek ihtiyaçları için yani çıkmaması gerekiyor. Yani bu çok önemli. Bunu kafamıza sokmamız gerekiyor. Bizim babalarımız yurt dışında okumuş. Yani kimi Rusya'da, kimi Fransa'da falan çoğu yani biz de şu an okuyoruz. İlerleyen zamanlarda eğer çocuklarımız okursa yani büyük bir başarısızlık. Yani bunu bir şekilde engellememiz gerekiyor. Bilimin merkezini Afrika'ya taşımamız gerekiyor. Bilim Afrika'dan çıktı. Batı'ya gitti. Eğer bugün Ocak, Şubat, Mart diyorsak yani Mısır'dan çıktı. Yani eski Mısır'dan çıktı. Afrikalılardan çıktı. Eğer yani yılı on iki ay sayıyorsak oradan çıktı. Neden bıraktık da oraya gittik? Şimdi biz biz ona takip ediyoruz. Biz bu bilgileri geri çekmemiz gerekiyor. Yani başkaları gelip bizde eğitim görmesi gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, hepinizi e, çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, Ali Tin abimiz.
Yani bu program çok güzel. E, ilerleyen zamanlarda da inşallah, inşallah fırsat olur. Bir araya geliriz. E, biz de çok öğrendiğimiz çok şey var. Yani böyle ufak tefek bilgilerimizi de e, arkadaşlarımız, kardeşlerimizle birlikte e, paylaşabilelim yani. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Ee, Ben her zaman belirttiğim gibi bizim amacımız Afrika ile ilgili önemli olan konuları her zaman e, hem kendi aramızda hem de Afrikalı olmayanlarla paylaşmaktır. Ve bu arada fırsatı yakalamışken yine belirteyim, yarın da e, saat dokuzda Zoom üzerinde bir programımız daha olacak. Bu sefer e, Franc C F A üzerinde olacak. E, Batı Afrika'daki para birimi biliyorsunuz. E, bu da çok önemli bir mesele ve hepinizi bekleriz yine aynı yerde Instagram'ımızda paylaşacağız Zoom linkini. Bekleriz, hafta sonu kaçırmayın, çok önemli bir konu. E, Adam Ali'ye söz vermek istiyorum bir e, son e, sözlerini almak için ama sanırım bir internet sorunu yaşıyor. Bizi duyabiliyorsanız mikrofonu açar mısınız? Bir iki söz alalım sizden, sonra bitirelim. Adam Ali'yi kaybettik galiba. Ben kendisi.
Evet, Ali Adam'ın da böyle çok sevdiği, yani ortaya çıkardığı bir söz var. Yani farkı yaratmak için dünyaya gelmişiz. Yani gerçekten de farkı yaratmamız gerekiyor. Yani bizler de birer Kwame Nkrumah, birer e, Thomas Sankara, birer e, Amilcar Cabral olmamız gerekiyor. Yani gerçekten de bu çok önemli. Yani her birimiz çok önemli.
Hmm.
Belli bir e, misyonu gerçekleştirmek için e, dünyaya geldik. Ve özellikle Türkiye'ye geldik. Yani burada e, bir aradayız. Yani Afrika için konuşuyoruz. Bu çok önemli bir e, ilerleme. Yani gerçekten bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Memlekete dönmemiz gerekiyor. E, çok çok çalışmamız gerekiyor. Çok böyle e, gizemli olmamız gerekiyor. Stratejik olmamız gerekiyor.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, burada e, bitiriyoruz. Ee, katılım sağlayan herkese teşekkür ederiz. Tekrar hatırlatıyorum, yarın yine Franc C F A üzerinde konuşacağız. Ee, çok önemli bir konu. Katılımlarınızı bekleriz. Hadi iyi akşamlar hepinize.
İyi akşamlar.